Arkadaşlar bugün sesiniz gelmesi de bir, bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama özel ender incilerimiz var. Ve görmüş olduğunuz gibi karakterini değiştiriyorum. Zaten orijinal Fortnite'da bir karakterim bu. Hadi oyunumuza başlayalım. Oyuna başlarken ne yapıyorduk? Tabii ki de arı kovanı kırıyorduk. O arı, arı, aa, beni soktu. Demek üç dakika sonra. Ah, şurada Ender portalı var. Aa, belki Nether'a gidebilirim hemen. Biri öldü. At. Ama hiçbir işim yok. Bence at beni atar. Çok güzel. İlerleyelim. Şu ilerideki Nether portalına gidelim. Sonra ilerideki Nether portalından Nether. İlerideki bir ofisten çıksın bir tane ofisten ve bir sürü var. E, ateş yükü ve çakmak taşı ve çelik. Yani çakmak taşı ve çelik derken o, o anlamda çakmak taşı ve çelik. Bu portalı geliştirme sözünü verdim. Tabii ki de kitabımızı göstermeyi unuttum. Diyor orada. Hmm. Yemem. Ben buna yani çok zeki dediğinizi duyar gibiyim, biliyor musunuz? Arkadaşlar e, muhtemelen bir daha karakter değiştirmesi olmayacaktır. Bu duyurumuzu da yapıyorum. Yani duyurumu. Zaten yani önceki videoda ilk videoya göre biraz fazla garipseme. Yorum ve like almış olabilir. İlk video videonun diğer videoların kaderi. Siz anladınız. Hadi abi ben. Hadi hadi. Ne istiyorsun? Dayak mı istiyorsun? Hadi hadi. Hadi akşam oluyor hadi. Evet, akşam olacak. Lan yeter. Git lan buradan. Hay Allah'ım ya. Hop hop. Köye gitmem lazım mı? Evet, çok acıktım neredeyse.
Böyle gitsin. Kaç tane koyun var? Umurumda değil. Şuraya doğrayacağım. Sen şurada git. Bak köy çıktı. Şimdi oraya git. Bak bu da var. Tamam. Buradan kaçtık ve hiçbir işimize yaramaz. Çok bakıyoruz ilk Ender incimiz için Stone. Ender incisi ve Redstone tozu. Bakalım şu an yapabileceğimiz buzdan değil. Hepsinde Ender gözü istiyor. O zaman biz şu Nether portalından geçmemiz lazım. Neredeyse hepsinde Redstone tozu istiyor. Aslında var ki. Nether Pearl'a bak. Nether. O ben Wither ki. O. Çok acıktım. Üç. Sana biraz havuç satsam. Küstüm ona, arkamda dönüyor. Ben şimdi seni ilgilendireceğim. Abi sen böyle tarafa gitsene, bir yangın falan varmış. Aa yanıyor. Aa, kim yaptı acaba? Çok şaşırtıcı. Aa golem. Aa, aa ne oluyor acaba? Kim yaptı acaba? Hemen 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 golem hemen yardım et. Gel bakalım. Gel. Aklımda bir taktik var. Ama yeniden doğdum. Şimdi o golemin sonunu getireceğim. Sen şey yapsana. Sen şey yapsana golem var. Bir, iki, üç. Ağlama golem. Hadi bir tane. Önlem o.
Böyle demirlerim de. Hem de tam beş tane geldi. Demek ki burada şans. Abi. Aa, köy su bas. Böyle görünüyor. Bu harika kule, harika ne diyorum ya, harikulade bilgileri öğrenmiş. Belki biraz da demir bulabilirsem. Oo, yine havuç ve pancar. Ben koş koş. Bunu da aldık. Anam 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 anam. Hepsini de aldık ya. Biraz pancar tohumu. Şimdi buraya. Hop. Ah, tamam. Böyle size bir koşarken bazı canları vurduğunuzda acıkmıyorsunuz. Mesela benim şu an kadar en azından en ufak bir açlık var ama inmesi gerekiyor. Ama in- ne oluyor, bu ekran biraz kastı sanki. Tabii evet. Evet. Üç dolar. Oo. Biraz fazla mı oldu? Ya, ne var ne fazla? Hiç alakası yok. Hiç. Niye buraya hapsettiler? Çıkın oğlum buradan.
Hocam git. Zaman toplayacağız şurada. Ne bakın şaşırsın, git dışarı çık. Çık. Şu okçu akıl at, atıldın. Ama ama okuldan atıldın. Öyle şey bir şey değil. Az bir şey de değil yani okuldan atılmak. Ve çok iyi davranmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Balık kesici. Nasıl <laughs> nasıl duruyorum? Hop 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 burası. Hop burası benim evim lan. Çıkın dışarı. Çık. Lan Allah. <laughs> Köy. Oo. Takas. Tamam. Teşekkürler abi. Bakın. Olsun. Zaten bu kadar. Teşekkürler abi. Evet. Mesela bundan alsam. Mesela bunu alsam. Ve o zümrütlerle benim verdiğim ekmeğin daha fazlasını alsam. Hmm. Bu biraz fazla akıllıca oldu. Ya abone olun mu diyor. <laughs> Duydunuz mu arkadaşlar, abone olsunlarmış. Oo. Ya abone olsun. Oo, baksanıza on tane levelimiz oldu. Evet, on level bence gayet iyi. Şöyle sömürelim. Sömürelim zaten. Oo, niye her yerden zümrüt çıkıyor ya? Aa, bir tane tüy buldum sonunda. Hiç bir şey. Sen gelsene inşaatçı abi. Üç stack şey aldım. Böyle böyle mi oğlum? Böyle anne annesi burada bir şey yok. Gelme buraya, gelme, gelme buraya. O kavga mı yapacaksın oğlum? Ben ama peki. En iyisi biz bu köyden e, kaçalım. Abi. Abi yalnız. Aa, ne yapıyorum ben? Abi yalnız burası boş.
Adam istifa etti. Abi. Abi köy işçi ihtiyacı var diye. Niye istifa ediyorsun? Bu işçi kafamla kafamla vurur. Bu işçiye, işçiye ihtiyacı oğlum. En iyisi bu köyden git, gidelim. Bir şey, bir şey arıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Ha, bu ne? Bir sandık var. İçinde Ender Pearl ve bir sürü Ender incisi var. Alalım. Bizim şu zaten işimize yarıyor. Ender Pearl. Acaba önce kendimize bir koruma yeri falan mı yapsak? Aa örümcek, örümcek. Hayır ya, hayır. Aa, hayır. Golemi nerede bu köyün? Cadının ne işi var? Muhtemelen cadı bu arada. Avarı falan diyeceğim de burada şey yok. Oo bu ne? Si Ve sanırım bu köye zombiler şu an saldırı yapıyor. Evet. Minecraft şeylerinde böyle bir şey var. Bu gerçek. yirmi otuz tane zombi köye saldırı yaptı. Gerçek bu arada. Hayır. O kadar baltalı. Ay yok kürekli. Aa, aklıma bir fikir geldi. Gel gel gel. Gel. Önce bir tamam. Avo, gel gel gel. Ben bu Ender Pearl'ı ay burada değil mi? Ya da hayır hocam. Aa, bu ne? So sonsuz bu. Dağıtınca muhtemelen. Hayır abone olun, abone olun. Bak şu balık tipim için lütfen abone olun. Hala gitmedi bu. Siz yine de şey yapın ya. E, abone, abone falan, abone. Abone falan filan, abone falan. Olun siz kendi abone. Oo hayır. O eşyalarımı almazsın. El alemin kuşu, sus.
Bir fake attım. Aa, hayır, uzaklara gitmem lazım. Ah. Biraz bu enter'ı öldürür. Ah. Böyle burada da bir köy var diyecektim de ben zaten az önce bu baskın var bugün. Oh. Hayır, bir köylü zombiye çevirmişler. Ya. Ben ne, ne yapıyorum? Çık yukarıya çık. Sesleri yapmam lazım. Oy. Lan bu ne? Oy. Kitaptan bir şeye bakacağım. Eksi altı yerim. Hopper ne demek? Hop. Hop. Game mode'dan almak zorundayım çünkü Hopper'ın ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar. Tamam, arkadaşlar aldım. Hopper. Hopper. Bakalım. Ne? Attığım şey mi bir şey? Ne yapıyor bu? Bir şey anlamadım. Bu ne işe yarıyor? Ha, sonsuza kadar mı gidiyor? Böyle düşüyor da. Ne oluyor mesela?
Yok. Ne? Burada bir plaka var. Buna basmalı mıyım? Aa, aşağıda bir gizli bir yer ama ölürsem. Ha. Sandık var içinde. Oo, içinde in, bütün inciler var. Ben alayım hepsini. Oo, bir dakika, oğlum çok iyi oldu. Da bu sandığı kim koydu? Gerçi oyun koymuş. Oyun koymuştur yani, değil mi? Ama asıl soru. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şu şekilde çıkacağım. Biraz yanlış yaptım. Şu şekilde çıkacağım. Bunu şuraya alalım. Buradan başlayalım. Aa, bu ne? Bir daha geldim bu. Bir de öyle neyse. Tek nokta. Hop, çok iyi. Vay. Ulan köpek. Köpek akıllı ol. Ben mesela bu köydeki zombileri bu şekilde kesebilir miyim? Ama sabit duran bir mobu kesmem lazım. Hmm. Mesela ben bunu şöyle bir şey yapsam. Kendimi öldürteceğim ya da niye kendimi öldürteyim? Çok güzel bir görüntü var. Çok güzel görüntü bitti. Ben bir buzulu yaptım. Çok güzel bu arada.
Oh, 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 son anda düşüyordum. Ha, ne oluyor, ne oluyor? Slime. Ha, ne oluyor? Bu ne ya? Slime yapıyor. Mesela düşeceksin. Ya düşmezsin su olduğu için. Bekleyin. Yüksek bir yere çıkmam lazım. Mesela düşeceksin, attın ve bekle, bir olmadı. Mesela düşeceksin, attın ve oh, ölüyor, ölüyor. Yo, yo, bu alakası yok. Mesela ben her tarafa bunu atsam. Balçık kalesi yaptım. Mesela bu nedir? E, incisi. Bu bu bir şeyler patlatıyor bu. Peki bu maden incisi. Ya çok güzel maden yaptın ya. Şimdi buradan buraya kadar. Arkadaşlar o zaman ben Evet arkadaşlar, bütün güvenlik önlemlerini alıp geri geldim. Şimdi bu nedir Pearl? Yapmıyorum. Evet. Hopper incisi hiçbir şey. Zaten ice ball. Mining yapmıyor bu maden incisi. Bir şey yapmıyor ki. Demek ki bir de ee, o, ben Wither'a dönüştüm. Bu ne? O. Tamam, o zaman ne yapacağımızı herkes biliyor. Bu köyü e, peki Tekno'yu zaten biliyoruz. Bu size bir kale kurdunuz ve böyle bunları biraz mesela kendinizi öldürmek istiyorsunuz. Kendinizi bu şekilde öldürebilirsiniz. Bu sadece sizin için değil, evren için iyidir. Kamu spot. O, o, o zombi var, zombi. Git zombi bak. Zombi bak. Kaşınma zombi. Kaşırlar.
Um, ben bunu elime bana bir şey yapamazsın ki. Tamam. Mining Pearl. Yapmıyor ki bu maden. Sonic Pearl. Ne oluyor? Abi dik kum bitirdi. Slime'ı denemiştik. Portal incisi. Ama çok hızlı yok oluyor ya. Ben portal incisini bir daha alacağım. Bilmiyorum. Arkadaşlar portal incisini bir daha aldım. Bu sefer umarım olur. Ne oluyor? Gerçekten portal incisini en iyisi bir daha alayım. Evet arkadaşlar, bu sefer boşlukta ölmeyeceğim. Ama çok hızlı yok oluyorsun. Sanırım şey oldu. Evet. Tane toprak. Ve End'e böyle gelmem biraz bir deneyeceğim. Enderman'i portaldan geçirebilir miyim? Yok, geçiremedim. Ama o birazdan bana saplayacak muhtemelen. Ben atmadım. La, git. Ama onu da öldürdüm. Kendim de öldüm. Yani arkadaşlar, bu mod da böyleydi. Ee, evet kızım sen de şey yapar mısın? Arkadaşlar bu bana rahat vermiyor.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ender Dragon'u kesemesek de en azından Ender İncilerini denedik. Güzel bir video oldu. Ee, en azından beğen, e, beğenenler için güzel. Bu da böyle olsun yani. Kabullenin. Bu video mecburen böyleydi. Burada arkadaki sağ taraftaki buz bir yat, yata benziyor. Neyse biz devam edelim. Bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını yumruklamayı, ardından da yorum, böyle bir şey ne bilmiyorum ama yorum atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Evet, şimdi nasıl bitirsem? Peki.